Herkese merhaba, ben Şenol. Otopark Mafyası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Her bölümde de başka bir isim uyduruyorum. Parking Tycoon. Çöpçü Tycoon yapalım. Vallahi ben anlamadım bu işi yani. İşleri büyüttük falan. Abicim iyiyiz tamam. De işin sonunda... Nereden geliyor lan o? Nerede oğlum o? Neredekini kurcalıyor bu göt ya? Oğlum arabanın içine mi gömüldü yine bu ya? Al işte arabanın içindeydi değil mi? Senin yapacağın işe sokayım oyun. Vallahi yapacağın işe sokayım. Neyini söktü aldı onunu? Normalde kapı tampon bir şey alıyor da. Emin değilim. Yani ayıptır ya. Vallahi billahi ayıptır yani. Şeyden anlardık aslında. Işınlamaya çalıştığın zaman ışınlayamıyorsun. Yok edeyim diyorum çünkü para istiyor. Hangisini yok edemiyoruz? Ha, lastiği almış. Senin ben kalıbına, cibiliyetine, zurri. Ya hırsızlık çok acayip bir şey değil mi ya? Yani nasıl bir karaktersiz olman lazım ki işi yapasın. Neyse efendim. Para biriktirdik. Ee, ilk etapta tabii ki yan tarafa bam bam asfaltları çakıyoruz. on numara beş yıldız oluyor. Gıcır gıcır. Ee, arkalarından tamponları alacağız. Tanesi yüzden iki bin iki yüz lazım o işe değil mi? Bir tık daha para gerekiyor işe. Arka yerlerine de yaptıktan sonra neye giriyoruz? Ayıp sorması. Ha, ışıklar var tabii. Işıkları koymadık. Duvarlar var. Duvarlar lazım. Kaç tane duvar lazım? En ufak fikrim yok. Duvarlarda bir sağlamına mı yönelseydik diyeceğim de. Yok ya, şununla bir yapalım. En son bununla belki düzeltiriz. Toparlar, yuvarlarız, bilmiyorum, bakarız. Duruma göre. Lightning. Lightning. Lightning'i boş ver. Facility abi. Şundan bana yirmi iki tane lazım. on bir on bir. Ama ne olur ne olmaz biraz para da lazım. Kaç para bunların maaşı onu hatırlamıyorum ki. E, saatleri belli ama. on on sekiz on sekiz iki.
E tamam, on sekize kadar çıkar o ya. Saat on beş. Tamam. Maaş, maaşlar çıkar. İnşallah. Emin de değilim kaç para olduğundan. Onun için çok fazla atıp tutmak istemiyorum. Asfalt halledip arka şeylerini hallettik mi bir miktar daha hızlı para gelir. Ama vallahi bir çöp işi yani. Oğlum çöp topluyorum. Başka bir şey yaptığım yok ya. Anlamadım ki. Ben kasaya falan baksaydım da çocuklar çöpleri toplasaydı. Böyle daha mantıklı değil mi? Patronum yani ben sözde. Çakma patron. Çöp poşetim de yani cacık gibi. Hemen dolu veriyor. Gel aslan parçası gel. Gel topla gel. Çok tatlı da kamyon, kamyonetimsi kamyon yalnız yani. Komik bir kamyon bence. Hepsini birlikte alabiliyoruz mu? Alamıyorsun. Ha, yirmi tane alıyorsun, iki taneyi alamıyorsun yani. Ona mı kaldık harbiden? Ayıp sana ya. Allah Allah. Güvenlik işi. Yalnız bu tarafın tamamını yaptım. Çok fazla da duvar gerekmiyor galiba ya. Yanlış anlamadıysam. Place. Shift yavaşlatıyor abi. C S G O mu oynuyoruz? Allah rızası için. Shift yavaşlatması nedir ya? Shift niye yavaşlatsın baba? Yani yavaşlamanın mantığı ne bu oyunda? Bundan daha yavaş gidip ne yapacaksın? Bir fikrim yok. Vallahi bir on tane alayım. Muhtemelen on iki on dört öyle bir şey gidecek duvar olarak. Bana öyle geliyor. Ama tanesi de beş yüz değil mi lan onların? Çok da para ya. Biriktirmek lazım. Yok beş yüz. beş yüz değildi ya. beş yüz olan elektrik şeyi ya. Işık ışık. Işık beş yüz. Ee, duvar. Duvar yüz ya. Dur ama saat on sekizi geçsin. Çocuklar bir maaşını alsın. Ondan sonra o iş. Vallahi hava biraz karardı ama yapacak bir şey yok. on tane aldım şimdilik. Ee, kaç tane alabiliyorsun? Hepsini alabiliyorsun. Maşallah. Koca demir tellerde sıkıntı yok. Şey olunca sıkıntı. Vallahi iyiymiş ha. Şükür be. Saat dokuz oluyor anca yanıyor ya. Manyak mıdır nedir? Neyse bir, iki, üç, dört, beş, altı. He, büyük ihtimalle oraya da bir altı. Değil mi? Kuvvetle muhtemel. Herhangi bir kapı mapı muhabbeti yoksa. Ha yok. Ne altısı oğlum? Burası ileri doğru gidiyor. Anam. Ee, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane kalsın. Şimdi bir, iki, üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bam. on bir. on bir tane daha lazım bana ondan. Tamam, hallederim. Al hırsızın bedeli. üç yüz dolar.
Yakalayamıyorsun, yakalayamıyorsun dayı. Ey hey. Yakalaman lazım. Ben de yakalayamadım. Yalnız şunu da sonradan öğrendim. Şunu savurduğun zaman arabaların yanından geçerken savuracaksın abi. Alandayken yakınına gidip tutup kafasına vurman gerekmiyor. Alandayken korkutuyor. Yani korkusu yetiyor işe. Ve bam. yüzde yüz koruma. Benim kameranın altında kalıyor. Saat bir otuz beş. yüzde yüz koruma ama gelip duvarlara vuruyor. Eşşoğlu eşekler. Ulan teller açsam daha mantıklı ya. Kırdıklarında <laughs> problem olacak. Ay ay. Ve saat geçişlerinde bir para gitmiyor abi. Bak dikkat edin. Saat iki, bir elli iki, bir elli üç, bir elli dört. Saat ikide geçiş saati. Paraya bakıyorum. bir elli altı, bir elli yedi, bir elli sekiz, bir elli dokuz, iki. Para gitmiyor. Bu heriflerin maaşını ben nasıl ödüyorum ya? Allah ne ara alıyorlar bilmiyorum. üçte falan mı alıyorlar acaba? Ertesi günü mü alıyorlar? Ne zaman alıyorlar bunlar? Al abi iki değişim saati. Akşam altı, gece iki. Şimdi gece iki sabah on vardiyası. Kafa rahat vardiya. Hayatım biraz tepe taklak olsa da işler daha zayıftır. Relax relax takılırsın. Ya senin ben çöp keren yeter ulan. Çöp çöp çöp. Allah Allah. Vallahi salacağım, bok çukuruna dönecek burası. Aha. Seviye dört. Ulan temizliği yaptım, seviye dört oldu lan. Allah canını almaya. Yani zaten seviye dört olası varmış da pislik yüzünden olamıyormuş. Mu? Veyahut galiba değil mi? Tabii tabii tabii. Yani olacakmış. Direkten dönmüş. Seviye dördün nimetleri. Ne, ne ki nimetleri? Roof geliyor kafadan. Tanesine bin dolar. Oldu canım, para sıçıyoruz zaten. Allah'ım. Yeni fence geliyor. Ee, bunlar da bir şeyler ekliyor ya. Saatte sıfır beş abi, beş yüz alıyorsun yani, bin saatte anca çıkartıyorsun parasını. Yerler bu ne ya? Ee, şunlar lazım bana. sekiz tane galiba. Yok. Kenara da iki galiba, dört, sekiz, on, on, on tane lazım. beş bin dolara ihtiyacım var sırf orası için. De oraya girmeden şu işe de girsek mi diyorum ya. Kahve makinesiyle işin içine girebilirim. beş, beş kutuda malzeme versin. Anca dolar herhalde. Ve onun yanına da bir çöp möp bir şey lazım herhalde ya. Hatırlıyorum eskisinde böyle bir yere koyuyordum. Yanında çöp vardı. Çöpe dolduruyorlardı falan. Çöp satıyorlar mı lan, çöp kovası? Ya aşağıda onların pisliklerini temizlemek var ya. Bak. Bak.
Nerede o?
Hey, get the hell out of here!
Hırsız göt. Lan mal girsene şuradan. Şuursuz herif ya. Ha geldi, delivery geldi. Delivery delivery. Çok kovası bakamadık ya. Herif bir huzur vermedi. Allah'ım ya Rabbim. Gel abi eyvallah sağ olasın kardeşim. Teşekkürler. Rastgele. Ver zavazingomuzu da. Şöyle bir kenara koyuvereyim. Hop. Hmm. Benim şeyin önüne koyayım değil mi onu ya? Lan ne yapıyorsun? Anlamadım ki neyin peşindesin. Al böyle koy. Ee, lot elli. elli elli dolduruyor. Ben gidip beş tane almıştım. altı veya dört alacaktım. Neyse. Sanki full boşalmasını bekleyeceğim gibi aralarda sokuşturuveririm ben. Buraya bir şey açıldı mı? Ekstra bir şey yok. Office level iki, Sidewalk level iki. Oradan da biraz para gelir işte. Hızlanır o iş. Neye bakıyorduk? Heh. Şu açıldı bu. Bu, bu açıldı açılmasına da. Oo, bunları oraya koyacağız da satacağız. Yok ya, plan şu şu. Şurayı bir aydınlatalım ilk başta. Full asfaltımızı yaptık. Full korumasını sağladık. Full ışıklandırırsak da şimdilik işimi görür. Ondan sonra ben zaten artık A F K bırakırım artık ya. Yani bu haliyle bu güzel para basar. Bir sonrakine pat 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 peş peşe her boku yapabiliriz bile. Çöpleri de salacağım bakayım ne oluyor yani. Ne kadar kötü olabilir ki? Allah'ım ne yakaladım bak bak. Ulan şunun S S'ini alaydım. Ablacım. Mükemmel park ediyorsun. Kadın şoför. Budur abi. Zaten bizde fazla kadın izleyen yok, sıkıntı yok. Tebrik ediyorum. Mükemmelsin. Sonra Şenol çöp arasın. Ben çöp arayayım. <laughs> Lan oğlum. Allah'ın şuursuzları. Vallahi Allah akıl fikir versin. Bu nedir ya? Bu nedir? Araba uçtu kardeşim, uçtu. Allah Allah. Ay ay. Ve dediğim gibi oldu. Buraya deli gibi çöp atıyorlar. Çöpçü müyüz, otoparkçı mı anlamadım ya. Al abi. Bir burayaymış. Ben buraya iki diye hesap ediyorum. Bir buraya, dört buraya, dört buraya. Değil mi? Arka tarafta bir yere yok bildiğim kadarıyla, yani dokuz tane. dokuz ışığa bu iş tamam.
Ulan yiyeceksiniz da ya. Vallahi sopalayacağım ha. Oğlum adam burada bizim kovan, bizim güvenlik oraya gidiyor.
Hey, get the hell out of here! Keep an eye on business.
Paydos saati, paydos saati götün saat onda paydos bak. Hırsız burada duruyor. Adam paydos etti gitti ya lan. Kardeşim işinizi sevin ya. Vallahi işinizi sevin. Ayıptır, bu kadar da olmaz ya. Yani düşünebiliyor musun sen? Hırsız orada, sen mesain bitmiş diye basıp gidiyorsun onu. Merhaba abla. Böyle kadın şoför de olur aslında ya. Ka- kabul. Şuraya bir çöp kovası be. Allah rızası için ya. Yani dekorasyon kısmında falan var mı lan? Yine bakmayı unuttum ben o işe. Ee, bunlar plat hepsi. Yok. Bunlar da yok. Security zaten yok. Lightning ne alaka? Ee, şundan dokuz tane sen ekle. Paramız olduğunda alırız inşallah. Yok abi. Yok yani. Yapacak bir şey de yok. Ne yapalım? Bak bak. Tipi kes şimdi bak. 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 Geliyor. Ha? Cebine koydu herhalde. Ne diyeyim? Olur. Sıradaki. Gel gel. İzliyoruz. İzliyoruz. Ağzına, yüzüne senin var ya. Copla dövmüyorum bu arada. Neyse. Eğilmem lazım da boşver. Çirkinleşmeyelim. Hepsini aynı anda sipariş veremiyorsun. Kargonun da şeyi var. altmış kilo deponun kırk kilo. Ya benimki zaten belliydi de. kırk kilo da benimki olmasına rağmen altmış kilo da burası. Yani burası biraz saçma olmuş. Hadi kırk. Bunların üç tanesi kırk kilodan da fazladır gibi geliyor. Sonuç olarak altmış kilo limit var. dokuzunu birden söyleyemedim. Posta posta söyledim. İlk altı taneye koydum. Son üç taneyi de aha da koydum. Tamamız. Koruma tamam. Işıklar tamam. Full asfalt her yer. Çizgileri, arka zavazingoları hepsi tamam. Valla farm bakımına bence şuraya bir tane de iki bin beş yüzlük şeyi alalım ya. Onu da halledersem. Lan bari şuraya bir yere bir çöp koyaydın ya. Allah'ın cezası. Değil mi? Bir tane daha buraya al işte. Sopaya gerek bile yok herhalde.
Hey, get the hell out of here!
Hareketlere bak ya. Yarı çıplak. Ağzını falan. Grafiti atacak. Sanatçıyım ben. Sıfatına sıçtığım beyin özürlüsü ya. Allah akıl fikir versin. iki bin beş yüz.
Ee, bir dakika, saat kaçtan? Ee, saat iyidir. Sıkıntı olmaz herhalde. Bilmiyorum. Zaten para mara ödediğimizde yok, anlamadım gitti. Parayı galiba saatlik alıyor bunlar ya. Vallahi çözemedim onu ben. Tahmin ediyorum saatlik alıyorlar. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Hocam ben buraya da araba park ederim aslında ya. Bana bir izin verirse belediyede tanıdık var. Tanıdık aracılığıyla. Tanıdık aracılığıyla hallederiz. Anında bitiyor. Oğlum vuracaksın lan. Lan psikopat. Allah'ın delisi ya. Gel abi gel gel. Şuursuz. Manyak adam. Tamam, bunları doldurup doldurup yoluma bakabilirim. Ver abi. Kahve makinesi ne kadar boşaldı? Bakayım. Ha, seksen altıda. Yani yavaş boşalıyor. O kadar sıkıntı değil. Bir dolduruyorsun. Ha, çöp oluyor. Ayrı konu. Ona yapacak bir şey yok. Buyur. Ha, bu yirmi beş yirmi beş dolduruyor. O da olur abi. Öbürü elli elli dolduruyordu. Bu yirmi beş yirmi beş dolduruyor. Onları da öğrenmek lazım. Vallahi son bir çöp temizliği yaptım mı A F K'ya hazır hale gelir bence bu iş. Anında gıcır gıcır. Tamamdır. Makineler dolu, şeyler dolu. Muhtemelen bir saat açık bıraksam bir dahakine her yere açarız. Yok, bir saat abartı oldu sanki biraz da. İlk seferde halledebilir miyiz ya? Sanmıyorum ya. High tech açacaksın. Allah bilir ne istiyor, şurası ne istiyor. Kim bilir. Vallahi bir sonrakine office, sidewalk ve board store istiyorum aslında ya. Şunları en azından tekte halledersek. Bunlar, bunlar ne kadar getiri kazandırır bilmiyorum da. Aslında parayı bunlar getiriyor. Hmm. Hmm. Bilemedim. Tamamdır. Ne satıyor bu? Bildiğin cips ya işte. Neydi lan onlar? Lay's satıyor. Şu kahve makinelerin bazılarında var ya, on numara kahve oluyor ya, şaka gibi. Bilmiyorum neden. Bayağı seviyordum ben kahve makinelerini. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğendim basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.